Hançerlemem. Ben dostuma kalleşlik yapmam. Ben dostumun zarar görmesi noktasında en ufak bir adım atmam. Benim dostluğumun nasıl olduğunu Türkiye'de herkes e, belki bilmez ama Cüneyt Özdemir az çok bilir. Şimdi ben bu dostluğumu satacak kadar şerefsiz bir insan değilim. Onu söyleyeyim. İkincisi, Süleyman Soylu ile ben Sedat Peker konusunda eğer Süleyman Soylu'dan Sedat Peker aman bu videoları durdursun vesaire gibi bir mesaj götürmüşsem buradan senin kanalında da söylüyorum. Namussuzum, şerefsizim, haysiyetsizim, alçağım. Ama
Video ne kadar güzel bir alet, değil mi?
Yani tabii. Büyük imkan.
Saat kaç? Alo.
Reis, reisim.
Hadi abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Hayırdır kurban olayım.
Abi gözünü seveyim, benim adımı niye geçirdin orada?
Abi namussuzluk yaptılar.
Abi o benim ismim sende saklı kalması lazım. Bir, ben sana bir şey söylüyorum. Yani bu sana aktardığım bir bilgiyi sen deşifre et.
Ya abi sen olayın sen olayın şahidisin de abi.
Abi şahidim de o isim öyle o şekilde bak, sadece Süleyman Soylu değil. Yarın medyada bütün bu şeyler çalkalanır. Yani Hadi Özışık, Hadi'yi sen hedef yapmış oldun.
Abi hayır, sen Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun. Benimle ilgili değil ki o. Ben o şekilde anlattım. Sen dinlememişsin.
Abi dinledim ben. Yani sen beni övüyorsun, ediyorsun. Allah senden razı olsun.
Sen Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun. Bu konu açılıyor. Ben öyle anlattım.
Abi şöyle, e, giden Süleyman, Süleyman Özışık gidiyor. Yani giden konuşan Süleyman da benim ismimin orada geçmesi sıkıntı yaratır. Çok ciddi sıkıntı yaratır. Yani o çocuklar o bölümü Hadi Özışık kısmını kırparlarsa bir sorun yok yani.
Abi ben sana dönüyorum abi. Bir müsaade et, döneceğim abi.
Gözünü seveyim.
Sağ ol.
Yani çok önemli abi çünkü bütün medya bize dönecek abi.
Ben sana döneceğim abi. Hemen dönüyorum abi. Tamam abi, dönüyorum.
Tamam.